من رحمة وأولئك.
اللهم إنا نسألك حلال النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة. تقبل منا واشف مرضانا بحرمة سر سورة الفاتحة مع الصلوات.
Vatanımız için, milletimiz için, bayrağımız için, imanımız için, istiklalimiz için, istikbalimiz için hiç gözlerini kırpmadan bir gül tarlasına girer gibi şehit olan şehitlerimizin, gazilerimizin ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Biz de sizlerin onların yakınları olarak, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak her zaman yanınızda olacağız, yanınızdayız. Bu vesileyle de Kurban Bayramımızı kutluyor, hepinizin ellerinden öpüyorum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Olsun, ne olur mu? Ne demek esin? Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Eylesin, mekanı cennet olsun. Allah sizlere sabırlar versin. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Nurlar içinde yatsın.
Allah sizlere sabırlar versin.
Amin. Allah sizden razı olsun. Zahmet geçmişlerden.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.